Geldiniz. Bugün sizlerle birlikte PKXD'de, yani tam PKXD'de değil ama çok çılgın bir şey yapacağız. Arkadaşlar, kombinimi çark belirleyecek. Başlıktan da anlamışsınızdır. Kombinimi çark belirleyecek. Evet, yanlış duymadınız. Kombinimi çark belirleyecek. Arkadaşlar, şimdi çok uzatmadan hemen geçmek istiyorum videoya. O zaman hadi hemen geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak yüzler var. Hemen çevirelim bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum. Bu arada sürekli Rainbow High şeylerinden koydum. Çok fazla onlardan koymadım ama genellikle onlardan koydum arkadaşlar. Oo, bu yüze bayılırım. Çok güzel bir yüz çıktı. Evet arkadaşlar, sırada ise yürüyüşler var. Yürüyüş tarzları var. Hemen bakalım ne çıkacak. Umarım güzel bir şey çıkar. Evet, çok sevdiğim bir şey çıktı gene. Hemen sonrakine geçelim. Evet arkadaşlar, sırada ise saçlar var. Buraya genellikle Rainbow High'ın saçlarına koymaya çalıştım. Fakat bir tanesi Rainbow High'ın saçlarından biri değil. O çıkıyor galiba. <clears throat> Evet arkadaşlar, bu Rainbow High'ın saçlarından biri değil. Ama bence güzel bir saç. Seviyorum. Şimdi sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, sırada üstler var. Üstlere çok fazla bir şey koymadım arkadaşlar. 3 tane koydum. Görüyorsunuz siz de. Bakalım ne çıkacak. Ay, bu kıyafeti çok seviyorum. Bu çıkar inşallah. Evet, bu çıktı. Ve ben bu kıyafete bayılıyorum. Şimdi sıradakine geçelim. Evet arkadaşlar, sıra pantolonlarda. Buraya da gene 3 tane koydum. Çok fazla koymadım. Arkadaşlar, tek isteğim şu Marinette'in pembe pantolonunun gelmemesi. Hayır, hayır, hayır. Üf, o geldi değil mi? Evet, o geldi. Bu pantolonu hiç sevmiyorum ama bu çıktı, yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, şimdi de kafa aksesuarlarına geldi. Buraya da arkadaşlar sadece 2 tane koyabildim. Daha fazla koyamadım. Aslında koyabilirdim ama maalesef koymadım. Neden ben de bilmiyorum. Çok garip bir kombin olacak arkadaşlar. Evet, bu çıktı. Bunu seviyorum. Evet arkadaşlar, sırada gene bir çark çeviriyoruz. Tek isteğim arkadaşlar şu bir garip bir canavar kafası var ya arkadaşlar, o çıkmasın. Ay, bu lol gözlüğü çıkar inşallah.
Bu çıktı. Peki bu da güzel. Yani kötü de değil, güzel de değil aslında. Sırada ayakkabılar var. Hemen döndürelim bakalım ne çıkacak. Çok merak ediyorum gerçekten. Umarım güzel bir şey çıkar. Bakalım. Evet, çok güzel bir şey çıktı. Sırada ise küpeler, aksesuarlar var. Bakalım ne çıkacak buradan. Ya bu küpeleri çok sevmiyorum ama gene bu çıktı. Yani yapacak bir şey yok maalesef. Şimdi diğerine geçelim. Arkadaşlar son olarak ise çantalar var. Hemen çantalara da bakalım ne olacak, hangisi çıkacak. Galiba bu PKXD'li çanta çıktı. Bu da güzel olsun. Kötü de değil. Şimdi arkadaşlar bütün kombinleri giyip bakalım nasıl duruyor ona bakalım. Evet arkadaşlar şimdi hemen o kombini yapalım. Önce bir avatarımızı resetleyelim, karakterimizi. <coughs> Buradan girelim şimdi. Yüz olarak arkadaşlar bu yüzü seçmiştik. Sonrasında başka buradan bir şey seçmemiştik. Yürüyüş olarak bu çıkmıştı arkadaşlar. <coughs> Sesim bozuldu. Saç olarak hangisi? Bu çıkmıştı arkadaşlar. Evet bu çıkmıştı. Sonrasında kıyafet üstünde Torable yazan bir şey vardı. Nerede? Ha, buydu arkadaşlar kıyafet. Pantolon ya üf. Onu niye koydum ki ya? Hiç sevmiyorum ben bu pantolonu, bu çıktı. Keşke şu çıksaydı. Ama yapacak bir şey yok, bu çıktı. Şapka kafama bu çıktı arkadaşlar. Sonrasında kulaklık ne çıkmıştı? Buradan kulaklık seçmedik galiba. Hayır hayır arkadaşlar. Şuraya gözlük seçmiştik sonra. Gözlüğü bir seçelim de. Buydu gözlük. Ayakkabı seçmişiz sonra. Garip bir şekilde nasıl olduysa sırasız gidiyor. Bunu seçmiştik. Arkadaşlar bu arada isterseniz videoyu geriye sardırıp bakabilirsiniz. Gerçekten onları mı seçmiştik diye. Burada mıydı küpeler? Evet bu küpeyi seçmiştik sonra. Çantada şey bir tane böyle PKX'li bir şey vardı. Ha buydu çantamızda. Böyleydi.
Evet arkadaşlar, kombinim böyle oldu. Arkadaşlar bu serinin devamını isterseniz yorumlara istediğiniz gibi yazabilirsiniz. Atıyorum pet olabilir. Bir pet çıkar mesela. Bir gün boyunca o petle işte dolaşırım. Ya da böyle bir sürü video önerisi verebilirsiniz bana arkadaşlar. Bu serinin devamını gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Ve arkadaşlar yorumlara da yazın. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın.